Küçük bir çocuktum. Ufacık, tefecik, teni esmerce, sesi sessizce, kendi halinde, kendi derdinde, hali hüzünlüce, karaca, karaca bir çocuktum. Kırlarda gezinir, bentlerde yüzer. Kartondan gemileri aklarda yüzdürür. Kağıttan uçakları daldan dala kondurur. Karıncaları sever, yuvalarını inceler, yollarını açardım. Küçücüktüm ve ben hüzünlerle büyürdüm. Akşam olunca, ezan okununca eve dönerdim. Anam azarlardı, nerelerde kaldın, yine mi çamurlara bulandın, kara oğlum derdi. Kızacak olurdu, kızamazdı. Vuracak olurdu, vuramazdı, kıyamazdı. Elime Ömer Seyfettin'in bir öykü kitabını alır, olduğum yere kıvrılır, hayallere dalar ve öylece uyuyakalırdım. Küçüktüm ve ben hayallerle büyürdüm. Sabahları erken uyanır, kerpiç avluya çevrili söğüt dalları esintili, tahta kapılı, dede yadigarı, garajı tandırı, alt katı dam olan evimizin küçük bahçesinde kendi kendime kuyuya misket yuvarlardım. Misketin etrafında dönerdi sabahki hayatım. Sonra, sonra mahallenin çocuklarıyla bir lastik topun peşinde koşar, goller atar, çelik çomuk oynar, yorulurdum, acıkırdım. Kuru fasulye, keşkek yemeğine yangındım. Meşe ateşinde pişen hamsiyi bayılırdım. Dibekte dövülen köfteyi ne de çok severdim. Konu komşuya dağıtırdım. Küçüktüm ve ben hoşgörüyle büyürdüm. Orta çayırın ağız değmemiş çayırlarında, çimenlerinde alaca süt ineklerimizi otlatır doyururdum. Büyük ceviz ağacına çıkar, cevizleri koparır, bir bir sayar, çoban arkadaşlarla paylaşırdım. Yamalı pantolon giyer, lastik ayakkabıyla gezer, yağmurlu havalarda dolardı yağmur suları küçücük ayağıma. Umursamazdım, durmazdım, yürürdüm. Sabahları erken kalkar anamız ebemiz, anam tandırında çörekler yaparken yardım ederdim. Sevinirdi minicik yardımlarıma. Kara gözlerime bakar, kara saçlarıma okşar. Kara oğlum derdi. Gözlerinin içi gülerdi. Küçüktüm ve ben sevgiyle büyürdüm. Okul günlerinde erkenden kalkar, kahvaltımı yapar, siyah önlüğümü, beyaz yakalımı özenle kendim giyer. Çantamı omuzuma alır. Okuluma sessizce giderdim. Yolda yürürken, yolda yürürken içimden çarpım tablosu ezberlerdim.
İkindi vakti okuldan çıkınca, sırtıma sandığı vurunca, boyalı maviler, parlamazsa para yok nidalarıyla kahvelere dolaşırdım. Anlardım hayatın zorluğunu. Bir an kaşlarım çatılır. Ey hayat, korkmuyorum senden diye içimden bağırırdım. Küçüktüm ve ben umutla büyürdüm. Kimi zaman sebepsiz yere hüzünlenir, ıssız bir yere geçer, içli içli ağlardım. Bilmezdi kimseler neyin için ağladım. Ve bir de en çok soğuk ve çetin geçen kış günlerinde serçelere üzülürdüm. Ah serçeler, sizin için ne çok gözyaşı döktüm. Baharın günlerinde gökyüzünde hilale, hüzünlü uçurtmalar uçurdum durdum. Rengarenk kelebeklerin peşlerinde koştum. İşlerinde esmer kelebeğe vurgundum. Yakalamaya çalışır, yakalayamazdım. Kedilere pek ısınmasam da beslenmemden verirdim. Acırdım. Küçüktüm ve ben iyiliklerle büyürdüm. Yıllar sonra on dört yaşındaydım. Dede, dede yadigarı iki katlı kerpiç yapılı hanemizden, baba ocağından, ana kucağından, Şeyh Şami'nin köyünden başka memleketlere, bilinmeyen iklimlere bir başıma yollar aldım. Kara kışlarda, karlı yollarda, boranda, tipide, şubatlarda bir başıma kalsam da her türlü zorluğa alışkındı bedenim. Yıldırmazdı hiçbir rüzgar beni, esbe kahpe rüzgar. Nereden, nasıl eserseniz ben meşakkat hamuruyla yoruldum, bir başıma hayata atıldım. Ruhumda buruk hayallerim, çocukluktan kalma düşlerim, ideallerim, ülkülerim, hedeflerim, ötelere dair hesaplarım, türlü türlü zorluklarım olsa da aşılmayan dağları, geçit vermeyen yolları Rabbin inayetiyle geçerdim. İnancımla, sabrımla surda geri kaçtırmadım. Okudukça hayatı, öteleri, Rabbi tanıdım. Tanıdıkça büyüdüm, büyüdüm. Büyüdükçe küçüldüm, küçüldüm ve ben büyüdükçe küçülmeyi öğrendim.